Deniz anası ve mercan. Biri bir bitkiye benziyor, diğeri ise balıklar gibi yüzüyor. Yine de ikisi bir şekilde akraba. Bu iki canlı iğneli dokunaçları olan yaratıklarla aynı familyadan. Ah! Mercana bakınca bunu söylemek zor olsa da esasında o bir hayvan. Bitkiler kendi besinlerini üretir. Mercan bunu yapamaz. Minik mercan canlılarından yani binlerce polipten oluşuyor. Yiyeceklerini yakalayıp ağzına atmak için kullandığı küçük dokunaçlara benzeyen kolları var. Hiçbir şey yapmadan orada öylece duran bir deniz çiçeği gibi tamamen masum ve zararsız görünüyor. Herhalde deniz anaları da öyle düşünüyor ki yakınlarında yüzerek daha büyük yırtıcı hayvanlardan saklanıyorlar. Sonra bom! Hiç beklemediği bir anda mercan deniz analarından birini yakalıyor. Biyologlar mercanın o kadar güçlü olmasına şaşırmıştı. Kendisinin aksine hareket eden daha büyük bir hayvanı mükemmel bir takım çalışmasıyla yakalamıştı. Bir iki polip deniz anasının külahını dokunaçlarla tutarken diğerleri hızlıca beslendiği kollarını yakalıyor ve zavallı deniz anasının kaçma şansı kalmıyor. Bilim insanları uzak akrabalar oldukları için mercanların deniz anası iğnelerinin zehrine karşı bağışıklığa sahip olduğunu düşünüyor. Akrep ve kene. Kenenin böceklere benzediği muhakkak ama bilim insanları onun gelişimsel geçmişine bakınca akreplerle yakın akraba olduğunu anladı. İkisi de sıvı gıdalarla beslenebilir, ikisinin de yiyecek bulmak için kullandığı koku duyuları çok iyidir ve her ikisi de sekiz bacaklıdır. Akrep zor koşullarda hayatta kalmakta daha başarılıdır. Yiyecek olmadan tam bir yıl yaşayabilir. Fakat bir iki haftada bir beslenirken sadece böcekler ve örümcekler gibi küçük yaratıkları değil, fareleri ve bazı kertenkeleleri de tercih eder. Görünüşe göre her ikisi de dört yüz milyon yıldan uzun bir süredir buralarda. Evet, dinozorlardan çok önce varlardı. Belki de benden bile önce. Bilim insanları onların sudan karaya çıkan ilk hayvanlardan olduklarını düşünüyor. Bir deniz akrebinin kırk altı santimetre boyundaki fosilleşmiş kıskacını buldular. Bu boyuttaki bir kıskaç, yaratığın kendisinin iki buçuk metre boyunda olduğunu gösteriyor. İşin aslı bilim insanları kıskacı bulduktan sonra bir zamanlar dev yengeçlerin, akreplerin ve örümceklerin düşündüğümüzden çok daha büyük olduklarını anladılar. Firavun fareleri ve halkalı kuyruklu kedi. Kedilere benziyorlar ama ikisinin de onlarla uzaktan yakından alakası yok. Ancak gelinciklerin ve mongosların uzak akrabaları olduklarını gösteren oldukça uzun, çevik gövdeleri var. İkisi de yavrularını yeraltı mağaralarında doğuruyor fakat firavun fareleri takım çalışmasını seviyor. Yavrulara bakmak ve onları büyütmek dahil çoğu işi birlikte yapıyorlar. Halkalı kuyruklu kedilerse daha içe dönük. Grup toplantılarını sevmiyorlar. Doğdukları zaman tamamen kürkle kaplı olurlar, hareket edebilirler ve dünyaya tam manasıyla hazırdırlar. Yaşamının ilk evrelerindeki firavun farelerinin duyuları yoktur ve olgunlaşması için biraz daha zaman gerekir.
Gerçi yetişkinliklerinde bayağı güçlü olurlar. Bir yılanın zehrinden kurtulabilecek kadar güçlü olan bu hayvanın kendine has bir akrep yakalama yöntemi, mükemmel bir görme gücü vardır. Su olmadan hayatta kalabilir. Sıvıyı sadece yediklerinden alır. Halkalı kuyruklu kedi geceleri yaşarken firavun fareleri iyi bir gece uykusu çekmeyi sever ve gündüzleri hareketlidir. İnsanlar ve kangurular. Yollarımızı yaklaşık yüz elli milyon yıl önce ayırmış olsak da ortak bir kökenden geliyoruz. Bilim insanlarının bir iki yıl önce keşfettiği üzere neredeyse birbirinin aynı genomlara sahibiz. Bu bize bir zamanlar neye benzediğimiz hakkında daha fazla bilgi verebilir. Güzel, ben o zamana yetişemedim. Çoğu insanda sağ el baskınken bazılarımız solaktır. Kangurularda da durum aynı. İki bacak üzerinde yürümeye başladıktan sonra diğer işleri görebilecekleri iki serbest ele sahip oldular. İşte o zaman bir elleri doğal olarak daha baskın hale geldi. Kangurunun kuyruğu da çoğu memelide olduğu gibi bilhassa koşarken dengeyi daha iyi sağlamak içindir. Evrimsel soy ağacımızda kuyruk kayboldu. Gorillerin, şempanzelerin ve biz insanlar dahil kuyruklu maymunların artık kuyruğu yok. Dört ayaklı hayvanlar attıkları her adımda oldukça fazla enerjiye ihtiyaç duyarken biz yer çekimi sayesinde daha kolay bir şekilde iki bacak üzerinde yürüyebiliyoruz. Yer çekimi her adım atışımızda bizi sanki ileriye çekiyor. Bu şekilde dört ayak üstünde yürürken olduğundan yüzde yirmi beş daha az enerji harcıyoruz. Yani artık dengemizi sağlamak için kuyruğa ihtiyacımız yok. Karıncalar ve arılar. Bir aile toplantısı olsaydı arılar eşek arılarını davet etmezdi. Bilim insanları eskiden karıncaların eşek arılarıyla daha yakın akraba olduklarını düşünürdü. Sadece sarıca arı gibi bazı eşek arısı türleriyle akraba oldukları ve arılarla akraba olma olasılığının daha yüksek olduğu anlaşıldı. Hem karıncaların hem de arıların minik gözlerden ve duyargalardan oluşan özgün gözleri var. İki hayvan da sosyaldir, büyük gruplarda yaşar, çalışkandır ve takım çalışmasının değerini iyi bilir. Yuvalar yapar ve beslendikten sonra yuvalarına geri dönerler. İkisi de sosyal açıdan son derece sorumluluk sahibidir. Karıncalar çevreyi temizler, yaprakları, yemek artıklarını, böceklerin kalıntılarını yok eder ve zararlı böcekleri yer. Tüneller kazarlar ve böylece toprak daha fazla havalandığı için bitkilerin daha iyi büyümesine yardım ederler. Arılar bal yapar ve çiçeklere polen taşır. Doğanın böyle bir çeşitliliğe sahip olmasının sebeplerinden biri de budur. Kuşlar ve dinozorlar. Kuşlar, T-Rex'in de dahil olduğu teropod denen etobur bir gruptan geliyor. Teropod? Tripod olmasın? Eski çağ kuşlarının fosilleri yüz elli milyon yaşında. Tüylü küçük dinozorlara benziyorlardı ve keskin dişlere de sahiptiler. Fakat uçabilenler dışında tüyleri olan başka dinozorlar da vardı. T-Rex yavruları kuşlarınkine benzeyen yumuşak tüylü halde yumurtalarından çıkardı. Tüyler onları sıcak tutmaya ve korumaya yarıyordu.
Velociraptor de tüylerle kaplıydı ve eklemli bilekleri, oynak ayak bilekleri ve üç ayak parmağı vardı. Bazı dinozorlar içi boş kemiklere sahipti. Bazıları sıcak tutmak için yumurtanın üstüne otururdu. Bazıları da tıpkı kuşlar gibi kafasını kolunun altına alıp bacaklarını katlayarak uyurdu. Dinozorlarla kuşların ayakları da birbirine benziyordu. Balinalar ve inekler. Eskiden, çok eskiden, yaklaşık elli milyon yıl kadar önce ki siz o zamanlar yoktunuz, Güney Asya'nın nehirleri boyunca gezen küçük bir hayvan vardı. Toynakları ve ince bacakları olan bu yaratık karada beslenebiliyordu ama ne zaman tehlikeli bir şeyin yaklaştığını hissetse güvenliği için suya giriyordu. Bu hayvan, yani Indohyus, bugün balina ve yunus olarak bildiğimiz canlıların en eski akrabasıydı. Bu sıra dışı yaratığın suya girerek evrim geçirip balinaya dönüşmesi daha anlaşılırdı. Karada kalan akrabaları ise bambaşka bir yöne gitti. İşte onlar bugün inek, koyun, domuz, zürafa, deve, geyik ve hatta su aygırının da içinde olduğu toynaklı memelileri oluşturdu. Atnalı yengeci ve örümcekler. Bu yengecin de diğer yengeçlere benzer bir kabuğu var ve zamanının çoğunu deniz tabanında gezerek geçiriyor. Fakat bu özelliklerine ve ismine rağmen büyük olasılıkla birlikte takıldığı diğer yengeçlerden çok örümceklerle akraba. Atnalı yengecinin yanlarında ve arkasında on gözü, mavi kanı var ve vücut parçalarını değiştirebiliyor. Çok kullanışlı. Bu yengecin tıpkı örümceklerinki gibi eklemli bacakları olan bölümlere ayrılmış bir vücudu var. beş yüz milyon yıldır dünyada olan bu hayvanın tarih öncesindeki ataları sıfır virgül altı metreye kadar büyüyebiliyordu. Yiyeceğe ulaşmak için kazı aleti gibi kullandığı oldukça uzun tırnaklara sahipti. Düşüp ters döndüğü zaman kuyruğuyla kendini düzeltebiliyordu. Şansımız varmış ki hiçbir zaman akrabalarının yaptığı gibi karada yürüyecek kadar evrimleşemedi. Şimdi ilginç bir üçlü geliyor. Tapir, at ve gergedan. Her ne kadar tapir daha çok hortumu olan bir domuza benzese de ne domuzlarla ne de fillerle bir akrabalığı var. Gergedanlar Kuzey Amerika kökenlidir ve ilk türleri bugün gördüğümüz iri, kalın derili hayvanlara benzemiyordu. Bir midilli boyutunda minyon memelilerdi. İlk atların bazıları da aynı bölgelerde dolaştı ve toynaklı küçük köpeklere benziyorlardı. İlk tapirler de küçük hayvanlardı. Bilim insanları şöyle uzun bir ismi olan küçük toynaklı bir memeli keşfettiler. elli milyon yıl önce o zamanlar bir ada olan Hindistan'da yaşayan bir hayvandı. Alt çene kemikleri birleşikti ve bu yaratık da atlar ve gergedanlar gibi otçuldu. Onların atası değildi ama bilim insanlarının bu üç hayvanın aynı gruptan olduğunu anlamalarına yardım etti. Fil ve deniz ayısı. Deniz ayıları bir zamanlar karada yaşardı. Bunun kanıtı bilim insanlarının bulduğu deniz ayısının ilk atalarından olan Pezosiren adlı ilginç bir hayvanda saklı. Tarih öncesi Jamaika'sında yaşamış olan bu hayvanın soyu kırk milyon yıl önce tükendi.
Bugün deniz ayısı ortalama bir piyano ağırlığındadır. Bu hayvanları Karayipler'de, Amazon Nehri'nde, Batı Afrika'da ve ona deniz ineği adı verilen A B D'nin güneyinde, nehirlerde ve sığ sularda bulabilirsiniz. Filin ağırlığı bir okul otobüsü kadardır ve Asya ve Afrika'nın tropikal bölgelerinde yaşar. Kendilerine farklı yollar seçmişler ama olağanüstü bir görünüşü olan Pezosirene bakınca aralarındaki bağlantıyı bir şekilde görebiliyorsunuz.